Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz Ruh Eşim Tarot adlı kanalımın da aşağıda linkini veriyor olacağım. Şimdi bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişki ilgilendiren belli bir konuya karşılıklı bakış açınız, etkilenme biçiminiz de olabilir sevgili Yengeç burçları. Üst tarafı siz, alt tarafı karşınızdaki kişi niyetini açacağım. Ama tabii ki bazen iki kişinin olduğu enerjilerde enerjilerin yeri değişken olabiliyor. Evet, sevgili Yengeç burçları. Şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman sizin tarafınızda münzevi kartı var. Şimdi bu ilişkiye dair bazı şeylerin sizin tarafınızdan yani daha doğrusu sizin için karanlıkta kaldığını düşünüyor olabilirsiniz. Tehlikeli bir yol, dar bir patika, karanlıkta yürüyorsunuz vesaire. Fakat bu yolda özellikle yanlış adımı atmaktan ya uçurumun kenarına basarsam ya yanlış ya karşıma kurt çıkarsa, anlatabiliyor muyum? O gece ormanda yürürken ya başıma bir şey gelirse. Bu tarz korkularınız ve endişeleriniz var. Çünkü dediğim gibi sizin için ya bilinmeyen bir yol ya da bildiğiniz, tanıdığınız bir kişi karşınızdaki ama o dönem, o geçtiği süreç zorlu bir süreç. Örnek veriyorum, alınması gereken zorlu kararlar gibi. O yüzden de böyle bir temkinli yaklaşan bir tavrınız olabilir. Yanlış adımı atmaktan, yanlış kararı vermekten korktuğunuz için. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman Kupa Ası kartı var. Karşınızdaki kişi özellikle yeni bir aşka başlamak, aşkta yenilenmek ya da tekrar bir araya gelmek gibi durumlarla ilgili bir takım korkular ve endişeler içerisinde gözüküyor sevgili Yengeç burçları. Bakın bu illa istemediği manasına gelmez. Buna dair korkuları var. Ya başlarsam bu kişiyle yürümezse, ya tekrardan birleşirsek tekrar kavga edersek gibi, ya da işte bu kişi karşıma yeni çıktı, hoşlanıyor gibiyiz birbirimizden ama ben yeni bir aşka hazır mıyım? Bu tarz korkular ve endişeler içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar.
Bir sayısı, bu arada öne çıkan sayıları söylemek istiyorum. 9 olabilir arkadaşlar ama yine çok ağırlıklı çıkmamış. Bir de bir sayısı özellikle partneriniz ya da aklınızdaki kişi açısından önemli olabilir gibi gözüküyor 1'e bakacak olursak. Sizin ikinci kartınız Tılsım Yedilisi kartı. Nedir? Bu süre zarfında beklemek istiyorsunuz. Ben bu zamana kadar elimden geleni yaptım, karşımdakine göz kırptım, karşımdakine emek verdim, sevgilim de o benim, her istediğini yaptım ya da neyse artık. Sizinki senaryonuz hangi aşamada olursa olsun ama bir şekilde kendinizce bu ilişkiyle ilgili elinizden geleni yaptığınızı düşünüyorsunuz ve şu süre zarfında zamana yaymak, bakalım evren, enerjiler neler getirecek, bakalım karşımdaki kişi nasıl davranacak. Ben de zaten korkularımdan dolayı karanlık bir yol olduğu için hareket etmeme taraftarıyım gibi bir enerji içerisinde, bekleme isteği enerjisi içerisinde gözüküyorsunuz sevgili yengeç burçları. Karşınızdaki kişiye baktığımızda karşınızdaki kişi biraz manipülatif bir enerjiye sahip olabilir. Bir sayısı arkadaşlar, özellikle aşka dair yeni başlangıçlarla ilgili biraz manipülatif olabilir. Yani sihirbaz ne yapar? Bir şey işte elmayken size aslında armutmuş gibi gösterir. Abrakadabra yapar. Onu ne yapar? Eder, dönüştürür ya da bir şekilde illüzyon yapar. Tavşadan şapkan, ay, tavşadan şapkan ne demek ya? Şapkadan tavşan çıkartır. Yani bir illüzyon yapar, manipüle eder sizin görsel algınızı ya da düşüncelerinizi. Dediğim gibi arkadaşlar, bir şeyi hani olduğundan daha farklı gösterme. Yani seviyorken sevmiyor gibi ya da size kızmadığı halde hani kızmış gözükeyim de biraz naz yapayım gibi. Hangisi olursa olsun ama buradaki önemli olan nokta, ama özellikle ben bu yeni aşkın başlaması ya da aşkta yenilenme ile ilgili durumlarda biraz sizi tavırlarıyla manipüle etmeye çalışan ya da yokmuş gibi göstermeye çalışan bir enerji içerisinde olduğunu görüyorum karşınızdaki kişiye baktığımızda. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji nedir? Değnek neydi bu? Yaveri. Şimdi özellikle karşınızdaki kişiden tutkuları açıklayacak, dile getirecek bir teklif beklentisi içerisinde, bir haber beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Böyle gözleriniz yolda kalmış gibi. Zaten tılsım yedilisi şöyle bir enerjidir arkadaşlar. Bakın kadın o haberi bekliyor. Beklediği haber ne? Şu elma olgunlaştı mı artık, olgunlaşmadı mı? Sabırsızlıkla onu bekliyor. Başında dikiliyor. Halbuki bir meyveyi ektikten sonra sürekli başına dikilir misiniz? Oldu mu, oldu mu, oldu mu diye. İşte biraz sizin böyle bir tutku dolu, böyle bir karşınızdaki kişinin enerjisini gösteren bir haber beklentiniz olabilir. Bakın gözü yolda, ufka doğru bakıyor. Ne zaman gelecek, gelecek mi şeklinde ve buna kendinizi yönlendirmiş olabilirsiniz sevgili yengeç burçları.
Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman onda da değnek kraliçesi var. Şimdi bu kişi genel itibariyle özellikle hayatında hep bildiğinin dikine giden, burnunun dikine giden, tutkuları ve arzuları doğrultusunda ilerleyen bir karakter olabilir. Ve özellikle de bu ilişkiye bakış açısında bir ilişki, bakın burada neydi? Ne demiştim? Sihirbazda manipülatif vesaire olabilir. Ama manipülatiften kastım illa hani bunu kötü vesaire diye düşünmeyin. Bir şeyi olduğundan daha farklı gibi göstermek, mış gibi yapmak yeteneğidir. Özellikle bunu da neden yapar? Çünkü tutkuları ve arzuları kendi bildiğini okuması ona onu söylüyordur. Böyle davranmalıyım, böyle davranırsam her şey yolunda gider, garanti vesaire şeklinde davranan bir karakteri olabilir. O yüzden de özellikle hep böyle istediğini elde etme odaklı bir karakter olabilir. Özellikle sizinle ilgili hedeflerine de arkadaşlar yine kendi bildiğini okuyarak dediğim gibi ulaşmak gibi bir hedefine şu anda yönelmiş olabilir karşınızdaki kişiye baktığımızda. Birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz? Tabii ki gerçeklik payı olmakla birlikte daha çok birbirinizle ilgili olan algılarınızdır, gözlemlerinizdir, sanılarınızdır. Şimdi siz karşı tarafa baktığınızda özellikle nasıl söyleyebilirim? Bir kısmınız arkadaşlar, küçük bir kısmınız ona baktığında işte yaralanmış, daha doğrusu birçoğunuz için bile söyleyebiliriz. Daha doğrusu yüzde vermeyeyim arkadaşlar çünkü iki enerji bana şu anda böyle bir yoğun bir şekilde geliyor. Bakın bir kısmınız onun acı çektiğini, arkadan bıçaklanmışlık, ihanete uğramış vesaire hissiyatı içerisinde olduğunu düşünüyor ve gözlemliyor olabilirsiniz. Hatta zaman zaman size acaba hata mı yaptım, acaba kırdım mı diye. Çünkü neden böyle olduğunu düşünüyorum. Dedim ya, bu kişi manipülatif davranabilme özelliği en azından o konuyla ilgili var gibi gözüküyor. Dediğim gibi bir kısmınız bu kişinin yaralandığını hissettiğini düşünüyor olabilirsiniz. Diğer bir kısmınız da bu kişiye baktığınızda sizde ve ilişkide yolunda gitmeyen şeyleri hatırlatıyordur size. Yani ben Yengeç Burcu olarak karşıma baktığım zaman bu kişiye baktığımda her zaman bu zamana kadar yaşadığım sıkıntıları, acıları, aşkta ilerleyememeyi, hayal kırıklıklarını görüyorum vesaire. Ama dediğim gibi ben bunun küçük bir kısmınız olduğunu düşünüyorum. Bu kişinin ister siz farkında olun ya da olmayın, bunun manipülatif olduğunu farkında olun ya da olmayın, dışarıya bu şekilde bir imaj, kılıç onlusu, yani ben yaralandım Yengeç Burcu tarafından ya da başka şeyler tarafından yaralandım gibi bir imajı olduğunu büyük bir çoğunluğunuzun gözlemlediğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama küçük bir kısmınız da ona baktığınızda size yaşattığı ya da birlikte karşılıklı yaşadığınız üzüntüleri de tabii ki görüyor olabilirsiniz.
Karşınızdaki kişi size baktığında tılsım dokuzusu görüyor. Özellikle bu dönem işte bağımsız, bakın ikisi de meyve topluyor. Farklı, yani bu toplamak üzere, yani hadi olsun da alayım artık koparayım şeklinde bu bayağı bir topluyor. Özellikle bu süre zarfında belki de özel ayrıysanız vesaire hayatınıza devam ettiğinizi düşünüyor olabilir. Bağımsız, özgür bir karakter olduğunuzu, <clears throat> affedersiniz, kariyer vesaire peşinde olduğunuzu, eğitim hayatıyla vesaireyle ilgili hedeflerinize ulaştığınızı, toplum tarafından dikkat çektiğiniz ya da bir potansiyeliniz olduğunu açıkçası düşünüyor ve gözlemliyor olabilir sevgili yengeç burçları. Bu da onun gözlemi. Partner olsanız bile dahi size baktığında bağımsız bir karakter, toplum içerisinde dikkat çeken bir karakter, işte tipiyle vesaire anlatabiliyor muyum? Böyle biraz sihirlen karakter gözlemliyor olabilir. Karşı taraftan beklentiniz ne? Karşı taraftan beklentiniz kılıç sekizlisi. Karşı taraftan beklentisi bence şu. Biraz senin de beni kaybetme korkusu yaşadığını görmek istiyorum. Ya da çantada keklik değil yengeç burcu değilmiş ya da işte yengeç burcunu kaybettim gibi kendiniz karşınızdaki kişinin biraz böyle bir çaresizlik hissiyatı içerisinde olmasını içten içe bekliyor olabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Belki de bu gözlemlediğinizi düşündüğünüz şeyin gerçek olmasını bekliyorsun. Acaba gerçekten de acı çekiyor mu? Örnek veriyorum beni kaybettiği için ya da örnek veriyorum benimle bir ilişkiye başlayamadığı için. İşte bunu görmek ve ispat bekliyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi sizden tutkularınızı, arzularınızı açığa çıkarmanızı, onunla birlikte karşılıklı olarak dişil enerji tarafınızı göstermenizi, yani tutkular, arzular doğrultusunda karşınızdaki kişiyle ilerlemek istediğinizi, ona karşı bir tutkularınız vesaire olduğunu, sizden bu enerjiyi göstermenizi bekliyor olabilir. Tutku enerjisini sizden görmek istiyor olabilir sevgili yengeç burçları. Önümüzdeki günlerde olabilecekler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve partner için ya da partner adayı için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, psikolojiler ve enerjiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık ortada birebir yaşanan somut, eyleme dökülen gerçekliktir. Sizin tarafınıza baktığımız zaman gerekirse köprüleri yakma enerjisi içerisinde, yakma ve yıkma enerjisi içerisinde olacaksınız. Belki de böyle bir şeye karar vereceksiniz. Ama hele en önemlisi arkadaşlar, hareketsizlik enerjisinden çıkıp öyle ya da böyle bu ilişkiyle ilgili artık 180 derece bir değişiklik getirecek, eskinin yıkılıp yenisinin gelmesi açısından dediğim gibi bakın ister bu kişiyle ister bu kişisiz hayatınıza devam etmek manasında ani kararlar enerjisi içerisinde olacaksınız sevgili yengeç burçları. Yani daha fazla böyle bir oyalanma vesaire enerjisinde olmayacaksınız. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman Tılsım Şövalyesi kartı var. O da size bir teklifle, bir adımla vesaireyle gelme niyetinde olacak, bir adımla. Fakat burada daha çok duygularını vesaire, bir aşk teklifi vesaireyle gelmekten ziyade ya da o niyetle gelse bile onu dile getirmek, kelimelere dökmekten ziyade bir şekilde yavaş ilerleyen somut bir adımla size doğru gelmek isteyecek önümüzdeki günlerde. Ama biliyorsunuz Tılsım Şövalyesi zaten en yavaş ilerleyen şövalyedir. Son ve üçüncü kartımız ise Kılıç Beşlisi kartı. Ego mücadeleleri, ilişkiyi sabote etme enerjisi, dolayısıyla bir arada olmama ya da bir arada huzurlu bir şekilde en azından yakın zaman içerisinde bulunamamak gibi somut bir gerçeklik yaşanabilir sevgili yengeç burçları. Çünkü böyle bir bu taraflardan birinin enerjisi olup yoğun bir şekilde sonuca yansıtıyor olabilir ya da her ikiniz birden aranızda böyle bir her ikinizden kaynaklanacağını düşünüyorum. Daha çok böyle bir egocu, mücadeleci, ben dediğimci bir tavır yansıyacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde ilişkiye. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.